Bir taneyle bile amel etseniz sünnete ittiba hasıl olur. Kaddesallahu öyle bir rahatlık verdi ya. Ama Ahmet doymaz derdi. Ben de istiyorum hepsini okuyayım ben. E tamam da kardeşim bir gece iki gece. Ondan sonra bir yatıyorsun aşağı. Onun için eftalül amal edvemâ ve enkalle. Az da olsa en devamlı olan. Kuşluk namazı bir gün sekiz, bir gün on sekiz, bir gün hiç kılacağına her gün iki rekat. Az da olsa devamlı olan e, en faziletli amel. Böylece dünyamızı değerlendireceğiz. Vakitleri fırsata çevireceğiz. Bütün nefeslerde hiç boş konuşmak, boş görüşmek, gülmek, söylemek ne işimize ya? Ne oynamak, ne gülmek. O kişiye ki Azrail elindedir yakası. Öyle Uhur'da var. Yani yakası Azrail Aleyhisselam'ın elinde olan hepimiziz o kişi. Buna ne gerekir? Oynamak, gülmek bu kişinin hiç işi olamaz. Ya oynayıp gülenleri de seyredince falan da ağlamak lazım geliyor. Yani insanın da ağlayası geliyor. Önünde bu kadar tehlikeli